Bugün Gölcük'ün ilk yerleşim yerlerinden biri olan Örcün köyündeyiz. Arkamdaki görmüş olduğunuz iki bin beş yüz metrekare alana Sultan Baba çevre düzenlemesi kapsamında on beş adet kamelya, üç piknik masası ve bu alana bin sekiz yüz elli metrekare rulo çim serildi ve yüze yakında ağaç dikip çevre düzenlemesi yapıldı.
Gerçekten Büyükşehir'e çok teşekkür ediyoruz. Hiç aklımıza gelmeyecek yerlerde bile izlerini görebiliyoruz. Yeşillendirebiliyorlar, bizlere bir bahçe haline getirebiliyorlar. Kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Örcün köyünde bulunan piknik alanımız düzenlendi. Bunun için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Güzel ortam, doğal bir ortam, insanların gelebileceği, hani keyif alabileceği bir ortam. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'a teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'ne bu güzel mesire alanını bize kazandırdığı için çok teşekkür ediyoruz.
Tahir amcaya teşekkür ederim bu güzel piknik alanını yaptığı için.